Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere beraber nasıl ücretsiz elmas, altın ve güç puanı alabileceğinizi göstereceğim. Bu videoyu bilenlerden çok bilmeyenlerin olduğunu düşündüğüm için çekiyorum. Siz de istiyorsanız videoyu beğenip abone olduysanız videoyu sonuna kadar izleyiniz. Öncelikle Supercell herkese her ay düzenli olarak on elmas veriyor. Bunun dışında bazenleri çeşit çeşit ödüller dağıtıyor. Sizlere bunları nasıl alabileceğinizi gösteriyorum. İlk önce Google'a Supercell yazıyorsunuz. Daha sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi ödül burada. Ben önceden almıştım, siz de ala tıklayarak alabilirsiniz. Bunun dışında gördüğünüz gibi her ay olduğu gibi tekrardan on elmas verdiler. Bunun da almayı unutmayın. Bu arada bu ödülün dört günü kaldı. Hızlı olmaya çalışın. Videomuz bu kadardı. Q R kod ile alınan ödülleri sizlerle paylaşmamı istiyorsanız bu videoya güzel destek verin. Sizleri seviyorum, hoşça kalın.